Kardeşlerim, Cenab-ı Allah bütün canlılar içerisinde bizleri insan, bütün dinler içerisinde Müslüman, bütün ümmetler içerisinde sevgili Peygamberimize ümmet olma şerefiyle şereflendirdiği için Allah'a hamdolsun. Sevgili Peygamberimize salatü selam olsun. Kardeşlerim, insan kimliğimizi sağlam temeller üzerine inşa etmek istiyorsak, öncelikli olarak beşer ile insan arasındaki farkı fark etmemiz icap eder. Beşer ne demektir? İnsan ne demektir? Kardeşlerim, beşer bizim bedenimizi ifade eder. Bizim görünen o fiziki halimizi ifade eder. Yani yaratılışımızda biz dünyaya geldiğimizdeki o maddi varlığımızı ifade eder. Daha bir somut ifadeyle beşer dediğimiz zaman yiyen, içen, tüketen, üreyen maddi varlığımızı kastediyoruz. Bu bütün canlılarda da bu böyledir. Beşer sadece insanı ifade etmez. Bütün canlıların ortak olan özelliklerini ifade eder. Ama insan demek, insan başka bir şeydir. İnsan yiyen, içen, tüketen, üreyen bir varlık olmamızın ötesinde aklıyla, vicdanıyla, duygularıyla, hisleriyle, sezgileriyle, dini, insani, ahlaki değerleriyle ve sosyal bir varlık olmasıyla hayatta var olma çabası içerisinde olandır. Kardeşlerim, beşer zaruridir. Beşer, beşer olmak, beşer olmak bizim ihtiyarımıza, bizim seçimimize, tercihimize bırakılmamıştır. Dolayısıyla biz beşer olarak doğarız. Allah bize bunu sormadı. Bizim kendi uhdemize, kendi irademize bırakmadı. Dolayısıyla beşer olmak için herhangi bir bedel ödemedik. Ama beşer doğulur ama insan doğulmaz. İnsan olunur. Dolayısıyla insan olmak için bir bedel ödemek gerekir. Bu bedel nedir? Bir emek vermek gerekir, gayret etmek gerekir. Allah bu emeği, bu gayreti, bu gayret için Cenab-ı Allah bize akıl verdi, bize irade verdi, bize iştan, bize vicdan verdi. Bu üçü aynı zamanda bizim ruhumuzun da üçüzüdür. Yani insan ruhu akılla, iradeyle, vicdanla çalışır. Bu bizim manevi varlığımızdır. Bu bizim ruhi varlığımızdır. İşte bu bizi insan yapar.
Sadece akıl, sadece vicdan, sadece irade bizi insan yapmaz. Bu üç yeti bir araya geldiği zaman insan oluruz. Mesela bir insanın aklı sadece bedenin ihtiyaçları için çalışırsa, sadece çıkar, sadece menfaat peşinde giderse, böyle bir akıl, böyle bir akıl sadece yararı, çıkarı, menfaatı gözettiğinden dolayı bizi insan yapmaz. Aynı zamanda, aynı zamanda kardeşlerim, insanın insan olabilmesi için ahlak gerekir. Ahlak olmadan da insan olamayız. Yani aklı, vicdanı, duygularımızı ve irademizi hakikatla, hayırla, estetikle besleyeceğiz. Bu ne, bunu ne bize sağlar? Bunu bize ahlak öğretisi bunu sağlar. Çünkü ahlak bizim davranışlarımızı disipline eder. Ama hangi ahlak? Hangi ahlak? Biraz önce arz ettiğim gibi çıkar, menfaat odaklı, yani faydacı bir ahlak değil. Kaynağını Allah'tan alan bir ahlaktır. Onun için kaynağını Allah'tan alan ahlak anlayışında ben sana iyi olursam sen de bana iyi olur musun? Anlayışında karşılıklı çıkar ve menfaatı gerektiren bir ahlak anlayışı yoktur. Ahlakta cennet ümidi ve cehennem korkusu yoktur ilahi ahlakta. Sadece Allah emrettiği için yapmaktır ve yaptığımız bütün bu iyiliklerden ve güzelliklerden hiçbir şey beklememektir. Ve aynı zamanda ahlak öyle bir şeydir ki merhum Nurettin Topçu'nun ifadesiyle bütün ahlaki ilkeler, ahlaki sıfatlar üç temel ilkeye dayanır. Birincisi saygıdır. Yani eskilerin ifadesiyle hürmettir. İkincisi merhamettir. Üçüncüsü ise hizmettir. Yani bizim davranışlarımızı saygı, merhamet ve ahlak yönlendiriyorsa, yönetiyorsa işte o zaman biz insan oluruz. Kardeşlerim, dolayısıyla insan olmak ihtiyaridir. Bizim seçimlerimizde olur. Ama beşer olmak ihtiyari değildir. Mecburidir, zaruridir. İşte insan, insan olan insanın en önemli özelliği zincirlerini kırar. Zincirlere mahkum olmaz. Böyle gelmiş, böyle gider demez. Böyle gelmiş, böyle gider demek öğrenilmiş çaresizliktir. Öğrenilmiş çaresizlik de kadere iman değildir. Bir nevi kaderciliktir. Kadercilik de insanın kendi kusurunu, kendi günahlarını, kendi aymazlığını Allah'a fatura etmesi anlamına gelir.
Kardeşlerim, aynı zamanda insan olmak demek hatasız, kusursuz olmak demek de değildir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de insan gerçeğini bize ifade ederken, buyururken insanın olumsuz olan tarafları olan nankör, zalim, cahil e, tarafımızı, olumsuz tarafımızı söylediği gibi aynı zamanda insanın olumlu bir tarafı olan biz insanı en güzel şekilde yarattık diye buyurdu, insanın olumlu tarafında söyler. Yani insanda olumlu ve olumsuz taraflar insanda cem olmuştur. İnsan zıtlardan meydana gelir. İnsan çift kutuplu varlıktır. İşte bu çift kutuplu olan varlık, çok yönlü olan varlık tekamül edebilmesi için, yani insan olması ve insan kalabilmesi için Cenab-ı Allah Şems suresinde buyurduğu gibi فَالْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah nefse iyiliği de kötülüğü de koydu. Yani içimizde hem iyilik var hem de kötülük tohumu var. İnsan hem iyiliğe hem kötülüğe elverişli, meyilli. Ve Cenab-ı Allah Kur'an'da buyurur ki "Kad efleha men zekkâhâ." İnsan kendini geliştirirse, kötülüklere meyletmezse, kötülüklere teslim olmazsa kesinlikle felaha, kurtuluş erer. Fakat khâbe men dessâhâ. İnsan kendini geliştirmezse, insan kötülüklere açık olursa, işte o zaman insan kesinlikle kaybeder. Dolayısıyla bu ayette insan, bu ayette insan hem zehirini hem şifasını kendi içinde taşıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İyilik ve kötülük önce dışarıda değil, önce bizim kendi içimizde. İşte insan bu zıtlıklardan tekamül ediyor. Dolayısıyla insan olmayı ve insan kalmayı bir cümleyle ifade edersek, insan beşer derecesinden insana, insan derecesine yükselmesidir. İnsanın olgunlaşması, insanın ahlaklı olması, insanın tekamül etmesi. Onun için şunu söyleyebiliriz rahat bir şekilde. Her beşer, her beşer insan değildir. Ama her insan beşerdir. Onun için biz bu dünyaya beşer olmaya gelmedik. Biz insan olmaya geldik. Peki nasıl insan oluruz? Şu cümleyi, şu cümle bunu çok güzel ifade eder. İnsanın hayvaniyeti, insanın sıradanlığı, insanın basitliği, insanın hayatta ve ayakta kalması yemeyle, içmeyle olur.
Ama insanın insanlığı okumayla, öğrenmeyle ve ahlakla olur. Bakınız Cenab-ı Allah öğrenmeye, insanın öğrenmeye ile ilgili ve ahlakla ilgili iki önemli hususu sizlerle, sizlere arz etmek isterim. Bunlardan bir tanesi Rahman Suresi. Cenab-ı Allah halakal insane, halakal insan ve allemehul beyan. Allah insanı yarattı ve insana beyanı öğretti. Ne demek beyan? Ne demek beyan kardeşlerim? Beyan, iyiyi ve kötüyü, hayrı ve şerri öğretti. Yani okumayı, öğrenmeyi, özümsemeyi, öğretmeyi öğretti insana. Dolayısıyla insanı insan yapan okumak, öğrenmek, örnek olmak, önder olmak. Bir de bütün insanın okumasına, öğrenmesine istikamet kazandıran, bilgiyi kötüye kullanmaktan bizi kurtaran bir de ahlak var kardeşlerim. Ahlak. Ahlak nedir öyleyse? Bizi insan yapan ahlak, ister adına ruh terbiyesi deyin, ister nefis terbiyesi deyin, ister gönül terbiyesi deyin, adına ne derseniz deyin kardeşlerim. Ahlaktan maksat şudur. Ahlak her şeyden önce kalbin temizliğidir. Gönlün temizliğidir. Yani kalbi kötülüklerden, çirkinliklerden arındırıp kalbi temizlemektir. Kalbin eğitimidir, kalbin terbiyesidir. İnsanı kötülüğü emreden, nefsi emmareden, iyiliği emreden, nefsi mutmainneye, yani mutmain huzur bulmuş olan bir nefse bir yolculuktur. Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ne güzel buyurur. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Kıyamet günü ne malınız ne evladınız fayda vermeyecek. Ancak Allah'a tertemiz bir kalple gelenler hariç. Öyleyse bütün mesele şudur kardeşlerim. Bütün mesele, bütün mesele yani din eğitiminin amacı, gönül terbiyesinin amacı tertemiz bir kalbe ulaşmaktır. Onun için insan iç dünyasını inşa ederse, imar ederse arif olur. İnsan dış dünyayı bilirse, imar ederse alim olur. Ama insan hem iç dünyasını hem iç dış dünyasını bilirse, tamir ederse işte o zaman bilge olur. Onun için bizler ne içimize mahkum olacağız, ne dışımıza mahkum olacağız. Her ikisini dengeli bir şekilde yöneteceğiz. İşte bizi, bizi bu çaba, bu gayret, bu yolculuk bizi insan yapar. Onun için selam olsun insan olmak ve insan kalmak için çaba sarf eden kardeşlerimize.